Sarı sarı dedi bana. Gel bakayım dedi sen de buraya. Sen dedi Göztepe'yi sever misin? E şimdi sevmem denir mi? Severim efendim deyince sen dedi yarın şu saatte Göztepe sahasına gel. Sevdiğimiz kardeşimiz Ali ile ben ikimiz Moskova'da Lenin Stadı'nda maçtan sonra. Bütün hayatımız, gençliğimiz daha doğrusu, gençliğimiz helal hoş olsun Göztepe'yi temsil etmekle geçti.
Büyük Mehmet'in gönderdiği topu Nevzat aldı. Nevzat tam gününde orta çizgiyi geçti. Kayıyor, kayıyor, kayıyor. Top hala Nevzat'ın ayağında, bırakmadı bir türlü. Vurdular topu ileri.